Alparslan bin yetmiş bir yılında Malazgirt'i kimin elinden almıştır?
Um, büyük ihtimalle S S C B'nin elinden almıştır. E, S S C B Rusya'nın eski hali.
Koyunhisar'dan bence. Koyunhisar Savaşı.
E, Fransız işgalinde mi acaba? Fransız işgali altında mı? Yok, Almanlar Almanlar bizim bölgeye pek uğramamıştı aslında.
Alparslan bin yetmiş bir yılında Malazgirt'i kimin elinden almıştır?
Benim elimden almadı. Vallahi kimden almışsa o iyi etmiş.
Timur mu abi? Timuçin. Bilemedim vallahi abi ya. Tarihle aram yok desem.
Gavurların elinden.
Gavurların. Kim o gavurlar?
Kim o gavurlar? Vatan hainlerinin elinden aldı yani.
Malazgirt'i kimin elinden almıştır?
Kimin elinden aldı lan? Filistinler mi?
Malazgirt'i kimin elinden almıştır? Yani benim elimden almadı ki <laughs> doğrudur. Biz... <laughs> Nisa sen bu konuları okudun mu anneciğim daha? Daha geçmediniz bu konulara. Alparslan bin dokuz yüz, bin dokuz yüz yetmiş bin, bin, bin kaçtı? O tarihler için şöyle bir zorlayalım beynimizi. Yunanlardan mı? <laughs>
Fatih Sultan Mehmet mi?
Kim efendim?
Fatih Sultan Mehmet.
Şu, Vahdettin Paşa mı? Ne o? O Vahdettin Paşa var onun eskilerden. Başka kim var?
Bizans'ın. Yok vallahi duymadım. Vallahi biliyorum. Fatih Sultan Mehmet'in torunuyum ben.
Alparslan.
Alparslan.
Ordusunun başkomutanı Roma, Romen Diyojen'le Alparslan kapıştı.
Öyle mi oldu?
Evet. Biz galip geldik ve Anadolu bizim atalarımızın sayesinde bizlere kaldı.
Eh, öyle olmuş. Ben de teşekkür ederim.
Roman Diyojen, Haçlı ordusu.
Peki teşekkür ederiz efendim.
Alparslan.
Alparslan bin yetmiş bir yılında Malazgirt'i kimin elinden almıştır?
O kadarını bilemem ben tarih çünkü ben sayısalcıyım. Alparslan bin dokuz yüz bin kaç kaç yılı?
bin yetmiş bir.
bin yetmiş bir. Ee, Osmanlı mı?
Kahpelerinin elinden aldı. Kahpe Bizans'tan.
Nereden biliyorsunuz efendim?
Ben tarih öğretmeniyim. bin yetmiş birde ben söyledim Alparslan'ı onlardan alın diye.
Suriyeliyim. Yani Halep.
Halep.
Halepliyim.
Yani tarih dersiyle aran nasıl?
İyi, çok iyi.
Alparslan bin yetmiş bir yılında Malazgirt'i kimin elinden almıştır?
Bizans.
Malazgirt'i kimin elinden almıştır?
Osmanlı tarafından almış olabilir.
Kimin elinden?
Kimin elinden almıştır, evet.
Selçuklular mı? Tarih bilgim çok ama şu an bir takıldım yani. Malazgirt Zaferi oldu biliyorum. Kahpe Bizans.
bin yetmiş bir yılında Malazgirt kimin elinden almıştır?
Bilmiyorum.
Pek fazla bir bilgim yok bu konularda.
Biz Bizans olması lazım. Bizans mı? bin kırk birde ilk önce kapıyı zorluyorlardı. Bizim ortaokulda tarih hocamız böyle anlatıyordu. bin yetmiş birde ise yani daha da gerilediklerini, yani Türklerin daha baskın kurup kapıyı açtıklarını anlatmıştı hocamız. Bunu hatırlıyorum.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.